Hepinize merhaba, ben NevvnYT. Bugün sizlerle birlikte Hardcore serimizin dördüncü videosunu çekiyoruz. Ee, geçen bölümde ev yapacağım demiştim. Fakat ev yapamamıştım. Çünkü video biraz uzun olmuştu. Uzun, çok fazla uzun video yüklemek istemiyorum. Bu bölümde arkadaşlar evimizi yapacağız. Köylülere biraz daha özen göstereceğiz. Yani şöyle şeyin teknenin üstünde oturup beklemeyecekler. İlk olarak arkadaşlar e, hızlıdan şeker kamışlarını ekleyeceğim. Çünkü şeker kamışları büyü masası yaparken lazım olacak. Şuraya küçük bir su kaynağı yapalım sınırsız. Daha sonra birkaç tane şeker kamışı ekleyeceğim. Yanlış hatırlamıyorsam sandığımda da e, şeker kamışı olması gerekiyor. Hepsini ekleyeceğim. Önce şuradan bir sınırsız su kaynağı yapalım. Şuraya aldığımız suyu geri koyalım. Sandığımdaki suları da alayım. Yanlış hatırlamıyorsam eğer. Hemen bir bakalım. Bambumuz da var. Şeker kamışımız var. Hem de istemediğimiz kadar. Odunlarımızı koyalım. Ve tam bir stek şeker kamışımız var. Tam bir stek. Şimdi şeker kamışlarını böyle düz bir şekilde ekmeyeceğim. Şöyle yapacağım mesela. Bakın. Şöyle. Allah dur. Ulan. Burası olmaz. Ulan çirkin durdu ya. Dur bir saniye. Hatırladım, burasının altı suydu. Farm yaparken de karşısına çıkmıştı bu şey. Şurayı yukarı yapayım madem ya. Azıcık şöyle bir düzleyeyim. Küçük bir. Şöyle. Küçük bir düzlemeden sonra buraya ekeyim. Şeker kamışı ve bambuları. Düzle düzle. Hemen şuraya koy. Çıkan taşları kır. Onun yerine de toprak koy. Şöyle. Çok yürümesi fazla geliyor gibi ya. Yürümesi biraz fazla geliyor. Ben onu bir kısayım bir saniye. Şu an şu an ideal. Şu an yaratıklar doğmadan hızlıca bir şuraya ekeyim. Şöyle olacak. Şöyle. Tamam. Bir de şöyle kıracağım bir postada. Mis. Gideyim. Bir dakika, hatta şuraya da bir sınırsız kaynağı yapayım ya. Çünkü ikide bir git gel git gel uzun sürer. Bir tane buraya koyalım. Bir tane gidelim şuradan alalım. Hop. Bunu yaptığım gibi ben bir ev yapacağım. Daha sonra biraz etrafı ışıklandırırım belki ama da kömürüm yoktu. Onu kömürüm olduğunda yaparım. Şu an değil. Şöyle şöyle. Suları koyalım. Koy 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 koy. Hop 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 Allah. Da dur. Ne yaptım ben? Dur.
Ne yaptım ben az önce? Dur. Seni şuraya. Al şu suyu. Seni şuraya. Ben niye öyle yaptım az önce ya? Şu çimeni kır. Şöyle. Galiba son bir tane kaldı. Evet. Hemen kamışlarımızı ekelim. Şu şekilde. Şuraya koymamışım. Kamışlarımızı ekelim. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle. Şurayı bırakayım mı? Sinir edeyim sizi. Şaka şaka. Sadece siz değil, ben de çok fazla sinir olurum öyle bir şey olunca. Şurası kalmış bir tane. Bakalım başka koyabileceğimiz bir yer var mı? Yok. Şöyle bir on tane bambumuz varmış. on tane bambuyu da şöyle şuraya ekelim. beş beş bir iki üç dört beş. Şu on tane bambuyu da buraya ekelim. Gideyim bir uyuyayım daha sonra. Bu golem niye burada? Git sen köyün içine sen ya. Bak bak bak. Yine uyumuş bir ev tam da. Ev yapayım. Umarım o zaman evime gelmezler uyumak için. Bunu da yaptık. Çık artık evimden vallahi ya. Şunları koyalım. Demir golemimiz burada ve küçükten bir ev yapımına başlayalım. Geçen bölüm dediğim gibi arkadaşlar evi tamamen kendi kafamdan yapacağım. Herhangi bir yere bakmadan. Kendi kafama göre artık onu yapacağız bir şekilde. Köyü, evi şuraya yukarı yapmayı düşündüm ben ilk başta. Orayı düzlerim, öyle yaparım diye düşündüm. Bence de aslında burası yakışır ya. Evet. Hatta direkt şuraya. Yok yok, şu üst tarafı komple düzleyeceğim işte, buraya yapacağım. Ee, az önce bir tüccar lama geldi. Lamayı kestim. İki tane kayış bir deri çıktı içinden lamaları falan kesince. Ee, hemen kaldığımız yerden devam edelim. Şu koyunu keselim şuradan. Bir saniye. Şuraya arkadaşlar, şurayı büyütüp e, buradan şey yapalım. Burayı büyüt, yani keseceğim burayı. Evimi buraya yapacağım. Hemen şöyle başlayalım. Şöyle arkadaşlar tamamen düzledim burayı. Şimdi evimi nasıl tarif etsem şu an size tam tarif et, nasıl tarif edeceğimi çözemedim şu an. O yüzden yapınca göreceksiniz yani. Şöyle bir, iki, üç, dört yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tamam. bir, iki, üç, dört. Sen de aynı şekilde. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinci bloktan çıkacağız. dört blok. dört, üç çıktım oraya ya. Onu düzelteceğim şimdi bir saniye. Sonra şuradan şöyle yapıştırıp Buradan Allah. Buradan aynı şekilde yapıştıracağım. Ve buradan da yapıştıracağım. Daha sonra aynı şekilde şu alttan da çekeceğim odun. Odunumun hepsi bitti. Şöyle yapalım. Tamam. on altı tane odunum kaldı. Bu kadar odunum kaldı yani. Aa, bir saniye. Hayır, tamam tamam doğru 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 tamam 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 tamam. İkili bir giriş. Şu şekilde içini yapacağım. Sana çevireyim. Odunum cidden az çünkü yine odun kasmak istemiyorum. Sonra şuradan Allah. Şuradan aynı şekilde koyacağım. Buradan da. Arkadaşlar bu arada diyorsanız hani ev çok küçük oldu nasıl sığacaksın falan. Ben arkadaşlar bu evi şey yapacağım. Altına bir mahzen gibi bir yer yapacağım. Mahzen dedim yani kendime bir sandıklarım falan orada olacak. Yani burası sadece görsel için olacak. Asıl olay aşağıda olacak. İçeriden şöyle bir görseline bakalım. Bakın mis. Acaba diyorum hani burayı kırıp burayı şey mi yapsam? Aşağısına böyle merdiven mi koysam? Daha güzel durabilir mi diye düşünüyorum aslında. Aslında cidden öyle daha güzel durur ya. Tamam öyle yapacağım. Burayı kıracağım. Şöyle. Kır kır kır. Kırdım. Hemen bir crafting table yapalım şurada. Şunları eyvah. Hemen crafting table'ımızı crafting table yapmayacağız tabii ki de. Şöyle bir birazcık merdiven. Böyle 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 böyle. Şöyle. Şöyle ve iki tane eksik. Hop hop. Ve böyle. Acaba hani şöyle de yapsam güzel durur mu? Aslında hmm, bir saniye. Mesela bunu böyle koysam. Sonra seni de şöyle yapsam. Burada yok. Hayır olmadı, bir saniye.
Bunun için şöyle yap, seni kır. Yok ya, seni, seni sizi bağlayamam. Yok, kafamdaki gibi olmadı. O yüzden yani mecburen böyle yapacağız. Benim birazcık daha merdiven yapmaya ihtiyacım var. Bu merdivenler az oldu. Yok. Odun da bitiyor yalnız. Tahtam da bitiyor. Sıkıntı işler. Ama bir odun farmı biliyorum. Yani yapmadım daha önce, videosunu gördüm. Umarım o farm çalışır. Çünkü videoda gördüğüm kadarıyla çok verimliydi yani. Aşırı verimli bir farmdı videoda gördüğüm kadarıyla tabii. Biraz gelişelim. Şu odun işimiz falan çıksın aradan. Odun sıkıntımız, odun kıtlığımız daha doğrusu. Daha şuraya da alalım ya. Daha güzel dursun. Tamam. Sonra şöyle toprağa kazalım. Tahta koyalım buraya. Kır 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 kır. Şuraları şöyle yapalım. İnişi merdivenle mi yapsam yoksa böyle hani şuradan sürerek merdiven mi yoksa cidden gerçek merdiven gibi mi yapsam? Bence aşağı inerek merdiven daha güzel, karizmatik durur. O yüzden şu beş tane yerimden çıkarmak için şöyle yapacağım. Tamam. Buradan da aşağı delik olacak işte. Daha sonra ya at bak. Küreğim de kırıldı. Hep senin yüzünden at. Ben uyuyayım hızlıca. Hemen bir yemek yiyelim. Yemek, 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 yemek. Envanterimde yemek varmış. Bir saattir yemek arıyorum ya. Tamamdır. Çubukları ver ve demirleri ver. Kürek yap kendine. Tamam. Şöyle kürekle birazcık daha ön tarafı açtıralım. Hatta bir bağlantı yapalım. Şöyle. Kır kır kır. Şöyle realistik bir bağlantı şöyle. Hop tamam. Güzel oldu. Ama geçici olduğu için öyle aman aman özel göstermiyorum. İlerleyen zamanlarda daha büyük ve daha görkemli ev yapacağım. Şu arkadan ben gideyim kum alayım. İnce cam yapacağım çünkü. İnce cam yapacağım için. Yok, üç tane camım varmış. Cık, yetmez. O yüzden kumları pişireceğiz şimdi. Şu kayışları, toprakları falan koyayım. Bunlara ihtiyacım yok şu anlık envanterimde çünkü. Demirleri de koy. Çatı yapayım. Çatı içinde yarım basamak kullanacağım. Daha karlı oluyor çünkü. Daha gereğinden fazla bile yaptım şu an bu çatıyı. Bu kadar fazla yapmama gerek yoktu aslında. Komple kapatmayacağım yani. Dur.
Ben buraları meşaleyle aydınlatmam gerekiyor. Biraz sonra Night Vision pack'ini kapatıp aydınlatırım. Tamam. Güzel oldu. Şuradan bana birazcık kömür ver. dört tane. dört tane de çubuk ver. Şöyle. Siyah yünü de at. dört çubuğun dördünü de meşale yap. Shift tuşunda niye böyle bir sıkıntı var anlamadım bak. Ne kadar zaman geçti hala yapamadım şunu. Çok kısa bir merdiven yapacağım şimdi. Merdiveni kes. Tamam. Yukarısını aydınlattım. Şöyle şuralara da ışık koyalım ki yaratık doğmasın. Buradan da aşağıdan yapacağız. Çubuğum olması gerekiyor. Gene çubuk almaya gideceğim şimdi. Çubukları ver. Çubuklar nerede burada? Şey aldık ya. Çubukları ver. Merdiven yap. Şöyle. O merdivenleri aşağı kaz. Aşağıyı da bir çok büyük yapmam yani. Bir sekize sekiz falan. Kır. Kır kır. Heh. Tabii bir tık daha kırayım. Şimdi şöyle. Ve kazmayı bitirelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Çok büyük bir oda değil. Fakat yine üstteki eve göre tabii ki de büyük. Buraya sandık koyacağım. Şöyle toplam on iki tane olacak. Hayır, altı, on iki, on sekiz tane olacak. Bir dakika. Evet, on sekiz tane olacak. Buraya da işte ne bileyim maden ocakları falandır filandır. Şuraya arkaya bir nasıl desem köpek kulübesi. Yani böyle bir manzaralı güzel bir yer yapacağım. Buraya yatak falan yapacağım işte. Şu anlık böyle hemen çıkalım. Şeyler, camlar pişmiştir. Camlarla ince cam yapıp şu camları kapatalım. Bir kapı yapalım iki tane. İki tane kapı yapalım. Kapı şurada. Bir tane yapsak yetiyor, bir saniye. Camları alıp camlara da iki tane ince cam yapalım. Tamam. Şöyle kapıları içeriden şöyle yapacağım. Şu an çok daha kozmetik duruyor. Camları da şöyle yapacağız. Ev sanki kapsül ev gibi bir şey oluyor böyle. Ama yani ben genellikle örnek veriyorum işte on kere Minecraft'ta başlıyorsam, arkadaşlarımla falan oynuyorsam mesela on oyunun dokuzunda bu evi yapıyorumdur başlangıç ev olarak. İlk o büyük büyükler yapmadan önce. Bunu yapıyorumdur. Mesela şu an mis gibi oldu.
Aşağı alt tarafında güzel bir dekorasyon yapacağım. Hatta size küçük bir info vereyim. Şöyle yapacağım. Şu şöyle sütunlar odunlar olacak. Kalan yer tahta olacak. Yani şöyle sütunlar yapacağım işte iki blokta iki blokta bir. Makara güzel olacak yani. Dediğim gibi böyle arkadaşlar. Evimizin e, çoğunluğunu yaptık. Bir tek alt tarafı falan kaldı. E, bu tarz videoların devamını gelme istiyorsanız, daha doğrusu bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız video like atıp yorumlarda belirtirseniz ben de videonun kalanın ben ne konuşmayı unuttum. Serinin devamını getiririm. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar.